Bir tane memur arkadaş benden yardım istedi de hemen intikal ettim.
Doktor bey, biz istedik. Böbreklerinden rahatsız olan bir arkadaş var. Onun için sizden yardım isteyecektik biz burada.
Nerede, hemen hastayı görelim.
Hasta kayboldu ya. Kaçtı herhalde. Korkudan.
Oo, kaçtı mı?
Bir memurumuzun da psikolojisini bozdu. Hemen çağıralım onu.
Anladım.
İn aşağı in bak, doktor geldi in.
Dur dur, ne yapıyorsun?
Oo.
Ya.
Şimdi hayat bu kadar kısa yani, lütfen atlamayın.
Yeter.
Arkanızdan ağlayacak olan kişileri düşünün.
Ya bak gencecik memursun sen ya.
Gördüklerimden dayanamıyorum.
Daha yeni geldin teşkilata bak. Daha seninle ne günleri geçirdik. Yapma bunu kendine, ailene. Bize yapma.
Değdirdi. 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 Değdirdi.
Şimdi memur bey, bu arkadaşı arka taraftan siz çıkın.
Doktor bey ne yapalım?
Ben burada oyalayacağım.
Hayır. Gelmeyin arkamdan. Hayır, arka olmaz.
Memur bey, şimdi siz niye atlıyorsunuz?
Arka olmaz. Çok tehlikeli bu aralar.
Niye böyle bir karar verdiniz? Niye yani?
Değdirdi. Hayır, gelme gelme. Hayır.
Hayır!
Hayır.
Nabız alıyorum, nabız alıyorum. Hemen kalp masajı yapacağım. Dayanın, dayanın, dayanın.
Kurtarabiliriz.
1, 2, 3. Beyefendi şöyle ters çevirelim arkadaşı hemen. Evet, evet, evet.
Evet, bekliyorum komutunuzu.
300, 300, 300. Şok veriyorum. 1, 2, 3.
Ah! Hop! Geldi kendine.
İyi misiniz?
Komiserim.
Ya niye böyle bir çılgınlık yapıyorsunuz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
500 dolarımı aldı. Sen niye beni canlandırdın? Ölseydim daha iyiydi. 8500 dolarım gitti.
Beyefendi istediğiniz para olsun. Demek ki parayla ilgili bir probleminiz var. Ama hayatınız daha değerli.
Ay, canın gidiyordu, canın.
8500 dolar benim.
Kürşat çağrı atarsa biz yakınız.
Beni denizlere geri öldür beni. 8500'ümü vereyim, geri öldür beni.
Öldürün beni, ben veremem.
Bu arkadaş hakkında hemen gerekli işlem yapılsın. Akıl sağlığını kaybettiği için teşkilattan alınacak.
Biz Kürşat'a yakınız, geliyoruz.
Orsan bunu kayıtlara yaz.
Hayır. Çoluğum çocuğum var, yapmayın.
Evet. Evet. Bu şekilde akli dengesi yerinde olmayan memur arkadaşların sahada olması tehlikeli olabilir.
Hayır, atılamam. Hayır. Hayır.
Katılıyorum doktor bey. Bunu bir alın götürün siz isterseniz ya.
Değdirdiler. Değdirdiler.
Evet, önce bir yakalayın da. <laughs> Koşuyor baksana.
Doktor bey bu hastaneye...
Değdirdiler.
Aa!
Vurun beni.
Lan götüme benim şok bastılar ya.
Yapma.
Tamam tamam, görüşürüz.
Ölmek istemiyorum.
Doktor bey iyi misiniz doktor bey?
Karambolde biz de şok yedik, iyi mi?
Hekimoğlu geleceksin biz de Hekimoğlu. Mecbur geleceksin.
Kendi adıma çok bilirim.
Devam et.
Ayağım acıyor, bir dakika hemen ayağımı
İlerle.
8500 dolarım gitti.
tedavi edeyim.
8500 dolar. Vicdansız doktor.
Bak senin yüzünden doktora çokladık. Çok çok geldi ya.
Vicdansız doktor.
Hekimoğlu.
8500 doktor.
Memur beyin bu gece benimle yaşadıklarından sonra
Defol.
Ha bak böbrek
Aa geldi.
psikolojik tedaviye ihtiyacı olabilir.
sağlığı bozulan arkadaş geldi. Doktor bey.
Defol. Git. Git.
Aa evet evet evet.
İşte polisin psikolojisini bozan arkadaş buydu doktor bey.
Görmek istemiyorum seni. Defol.
Evet evet. Şimdi memur bey, ben bu arkadaşla
Görünce dayanamıyor ya.
Defol.
hastanede tanıştım. Bu arkadaşın bir de tabancası vardı.
Hayır.
Beni tehdit etti. Dedi ki
Hayır, görmek istemiyorum.
bana dedi uyuşturucu madde ver dedi. Ben bağımlıyım dedi. Atlayacağım dedi buradan yoksa dedi. Mecburen verdik. Hatta size de mesaj attık.
Yalan söylüyor.
Yani dedim böyle böyle Kavala'dayız, yardım edin dedim.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Öldürün bunu. Öldürün bunu, öldürün.
Yani şöyle bir alalım o zaman bu arkadaşı ya.
En sonunda buraya gelmiş.
Doktor bey. Doktor bey, bunu hadım edin, hadım.
O bana lazım.
Beyefendi isminiz Büdü değil mi?
Değdirdi resmen.
Değil.
Kimliğinize baksın memur beyler. Büdü değilseniz o zaman Büdü isimli birini arıyorum ben.
Doktor bey.
Çünkü ismini sordum orada. Dedi ki ismim Büdü dedi.
Doktor bey, size bir şey sorabilir
Kimliğin
Aleykümselam Quattro.
miyim?
nerede? Nerede kimliğin, alayım hemen.
Sakinleştim biraz, bir şey sormak istiyorum size.
Kimliğim?
Buyurun.
Şimdi
Bu adamın tehlikeli bir silahı var.
Olmaz.
Çok tehlikeli.
hadi kelepçelerini çözdüm, göster bana.
Polislere karşı kullanıyor. Halka karşı kullanıyor.
Şey Tayyar.
Anladınız siz onu.
Şelal'in orada bir adam ölmüş. Telsizden
Onu
Benim silah
mesaj atıp duruyor ya. Bir bakar mısın?
etkisiz hale nasıl getirebiliriz?
Bir dakika roldeyim, bakacağım.
Şimdi silahı tehlikeli bir silah varken yani var derken neyi kastediyorsunuz beyefendi?
Kafasına sıkalım mı?
Biraz açık olursanız.
Kafa kafa.
Çekilin, yine başladı doktor bey. Doktor bey yine başladı.
Bak işte.
Aaaa!
Bak işte terbiyesize bak.
Komiserim dayanamıyorum, yine titreme geliyor bana. Titreme geliyor komiserim.
Şimdi böyle ulu orta yerde tuvaletini yapmak bir kere suç yani. Kurallara aykırı yani.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Değil.
Doktor bey bu 5. yaptığı o.
Değil.
5. defa yapıyor bunu.
Oo. Yani bu arkadaş akli dengesi yerinde değil. Aha kaçıyor. Abi göte şoku yedi ya. Aleykümselam. Beyefendi niye kaçıyorsunuz?
Bir dakika bir dakika. Komiserim.
Kanundan
Ya ben
Komiserim.
kaçamazsınız.
yanlış polise doğru koştum ya. Yanlış polise doğru koştum.
Bir dakika. Komiserim. Arda komiserim.
Efendim.
Kafasına sıkayım mı?
Yok yok, yapma yapma. Sakin ol sakin ol. Psikolojim bozulmuş öyle sakin.
Evet evet.
Bu adam bana değdirdi.
<laughs>
Değdir.
Şimdi
Yok artık.
Ya şimdi bir dakika, bir şey soracağım.
beyefendi bu arkadaşın
Bir şey soracağım.
Üzerime işedi.
Hiç mi hoşlanmadın?
Hekimoğlu sen de ona değdir. Sen de ona değdir bak.
Hiç mi hoşlanmadın?
Şu an sen avantajlı pozisyonda.
Hiç mi hoşuna gitmedi?
Bir de hoşuma gitti diyor.
Hiç mi?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Silahımı verin.
şimdi bir dakika bir dakika bir dakika.
Silahım nerede?
Şimdi beyefendi siz ulu orta yerde polis memurunun üzerine işediniz ha?
Silahım nerede?
Bu mudur yani?
Hayır, hayır.
Hem işedi hem değdirdi. Değdirdi değdirdi.
İşedi ve değdirdi.
Oğuzhan komiserim, Oğuzhan
İşiyordum.
<laughs> Çok tehlikeli amına koyayım.
komiserim. Bu arkadaş
Ben
Efendim abi.
bizim polis
işiyordum.
İşedi ve değdirdi dedi ya.
memurumuza değdir.
<laughs> Bir şey yok.
Evet farkındayız zaten.
Şimdi ben tam olarak bilmiyorum.
Belki bir öpüşme
Burada
Sorunlar yaşıyoruz.
yaşanması için bizim polis memurumuz da ona değdirdi.
Bir de zenci polis var mıydı ya?
şimdi burada polis beyler var burada.
Benim komiserim benim.
Onlar kanunu uygular.
Hayır, şimdi ben işiyordum.
Komiserim ben zenciyim.
Doktor bey biz zaten
Memur bey benim yanıma geldi.
sadece bu arkadaş yardımı için bahsediyoruz.
Evet. Bir Büdü Bey anlatsın durumunu. Buyurun.
Tamam. Şimdi ben bir dakika, ellerimi çözerseniz ben size olayı canlı olarak anlatayım.
Şimdi daha demin elleriniz çözülüyken ulu orta yere işediğiniz için arkadaşlar ellerinizi çözmek istemeyebilirler.
Hayır, hayır. Hayır. Ya çözün hemen anlatayım.
Ha tamam.
Oğuzhan komiserim. Oğuzhan komiserim.
Ben bir ricada bulunayım isteyeyim.
Canlı bir şekilde.
Efendim?
Ben zenciyim.
Arkadaşlar bir arkadaşın kelepçesini bir
Değdireyim mi?
Boş ver boş ver.
çözebilirsek bir canlı olarak durumu anlatacakmış.
Biz ona uymayalım.
Nasıl olmuş, olay nasıl gelişmiş.
Hayır hayır hayır. Bir daha olmaz. Hayır bir daha olmaz. Çözmeyin sakın. Sıkarım kafasına çöz.
Ya çözün beni ya.
Bana bak. Seni burada öldürürüm. Dönüp arkama bile bakmam. Bana bir daha değdiremezsin.
<laughs> Şimdi beyefendi bir dakika.
Ya sen de değdir, ödeşelim.
Kimsenin kimseye değdireceği yok yani, öyle bir şey değil.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Doktorum gülünecek bir durum yok burada. Burada bir tecavüz var.
Yani burada yani tabii ki gülünecek bir durum yok. Burada şimdi yasalara aykırı bir durum var bence. Çünkü ulu orta yere işemek suç yani. Burada tuvalet var.
Ayrıca bizim memurumuza değdirdi. Sen ne hakla
Evet
Bu
bizim memurumuza değdiriyorsun?
yani.
suç derken bu terbiyesizlik yani. Sadece suç da değil. Bunu aileden alması lazım bunu.
Evet yani.
Biz bu pislik adama biz ne yapalım şimdi? Hapse mi atalım, ceza mı keselim?
Hekimoğlu.
Biz ne yapalım?
Ya bunu bence şimdi Çakı Bey
Efendim.
Senin psikolojin nasıl?
bunu bence tecavüzcülerin şeyine koğuşuna atın da tecavüzcülerin koğuşunda bunu bir iyice bir
Berbatım berbat.
Gel gel biz seninle özel konuşalım burada rahat.
böyle bir yumuşatsınlar, anladınız mı?
Hoş olmaz.
Gel.
Biraz akıllansın diyorsunuz yani.
Olmaz.
Yani dinsizin hakkından imansız gelir derler yani.
Hayır.
Doğru, sen de haklısın. Tamam, ben bu arkadaş hakkında gereken işlemi yapacağım doktor bey.
Selamünaleyküm.
<laughs> Tamamdır.
Sizi de tutmayalım. Devam edebiliriz.
Diğer memur arkadaşa da yani bir dikkat edin de
Hekimoğlu.
O arkadaşın durumu çok kötü.
devamlı kontrol altında olsun.
Çok kötü.
Evet yani
Ben emniyet amirine bildireceğim onu.
Hekimoğlu.
O teşkilatta sıkıntılı bir arkadaş şu an. Psikolojisi tamamen bozuldu. Onun ya bir uzman biriyle görüşmesi lazım ya da teşkilattan atılacak.
Bunu bir yok eder.
evet.
Tamam.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Siz iyi misiniz komiserim?
Kolay gelsin.
İyi günler Büdü Bey.
İyi günler doktor.
Bir kardeş nasılsın ya?
Hekimoğlu gel gel Hekimoğlu.
Bir dakika komiserim.
İyiyim sağ ol.
Hadi.